Ziraat Bankası mobil uygulama üzerinden müşteri numaranızı nasıl öğrenebilirsiniz? Öncelikle Ziraat mobil uygulamasına giriş yaptıktan sonra sağ altta bulunan 3 çizgi menüler butonuna tıklayın. Daha sonra hesaplarım seçeneğini seçin ve yine en üstten tüm hesaplarım seçeneğini tıklayın. Burada kullanmış olduğunuz hesaplarınız gözükecektir. Müşteri numarasını öğrenmek istediğiniz hesabı buradan seçim yapın. Daha sonra bu sayfa karşınıza gelecektir ve TR ile başlayan IBAN numarasının üzerinde yer alan bazı rakamlar mevcuttur. Buradaki iki tire arasında kalan rakamlar sizin müşteri numaranızdır. Bu rakamlar genellikle 8 haneden oluşur. Müşteri numaranızı bu şekilde öğrenebilirsiniz. Ve burada bir detay daha sizlere vermek istiyorum. Müşteri numaranız IBAN numarasının son 4 hanesi hariç sol tarafa doğru 8 rakama dikkat ederseniz bu iki tire arasındaki rakamlar IBAN numaranızın içerisinde de yer almış durumdadır. Bu bilgiyi de vermiş olalım.